Merhaba çocuklar, Türkçe öğreniyorum dördüncü sınıf değerlendirme dört e, soru çözüm videosuna hepiniz hoş geldiniz. Birinci sorumuzla başlıyoruz. Birinci sorumuz ilk üç soruyu kapsayan bir metinle başlıyor. Bakalım e, metnimiz şöyle. İlk soruyu bir önce görelim. Diyor ki Seda nereye gidiyormuş? Birinci sorumuz Seda karşıdan karşıya nasıl geçmiş? İkinci sorumuz, üçüncü sorumuzda Seda okula giderken yolda ne görmüş? Böyle üç tane sorumuz var. Bununla alakalı metnimiz var. Seda okula gitmek için evden çıktı. Ana caddedeki yaya geçidine geldi. Az sonra yeşil ışık yandı ve diğer yayaları, yayalarla birlikte karşı kaldırıma doğru yürümeye başladı. Bu sırada hav diye bir ses duydu. Başını sesin geldiği yöne çevirdi. Bir de ne görsün? Yavru bir köpek kaldırımda uzanmış yatıyor. Evet. Birinci sorumuz Seda nereye gidiyormuş? Metinde de işaretlediğimiz gibi cevabımız burada. Seda okula gitmek için evden çıktı. Nereye gidiyormuş? Cevabımız B şıkkı okula olacak. Devam ediyoruz. İkinci sorumuz Seda karşıdan karşıya nasıl geçmişti diye sormuş. Cevabımız metnin içinde. Yaya geçidine geldi. Az sonra yeşil ışık yandı ve diğer yayalarla birlikte karşı kaldırıma doğru yürümeye başladı. Yaya geçidine gelip yaya geçidinden geçmiş. Şıklara baktığımızda yaya geçidini kullanmış. Doğru cevap. Üst geçitten geçmiş. Hayır, üst geçit demiyor bize. Kendini arabanın önüne atmış. Hayır, Allah korusun. D şıkkı kırmızı ışıkta kaldırımda koşmuş demiş. Karşı kaldırıma koşmuş. Bu da yanlış. Ee, doğru cevap A şıkkı olur. Evet, üçüncü sorumuz Seda okula giderken yolda ne görmüş? Bakalım metnimizin içinde cevap. Bir de ne görsün? Yavru bir köpek kaldırımda uzanmış yatıyordu. Yavru bir köpek görmüş. Metnimize yazıyor zaten. Yaşlı bir kadının karşı kaldırıma geçmeye çalıştığını değil. Yavru bir köpeğin kaldırımda yattığını görmüş. Evet. Yeşil ışık yanmadan insanların karşı kaldırıma geçtiğini görmüş. Hayır. Yavru köpeğin karşı kaldırıma geçtiğini. Hayır. Uzanmış yatıyor değil mi? Kaldırımda yattığını görüyor yavru köpeğin. Dördüncü sorumuzla devam ediyoruz. Dördüncü sorumuz aşağıdakilerden hangisi cümle değildir diyor. Bir e, bir yargının, bir ifadenin cümle olabilmesi için, bir ifadenin cümle olabilmesi için olmazsa olmaz iş, oluş, hareket ya da yargı bildiren bir ifade olması gerekiyordu. Değil mi? E, iş, oluş, Hareket bildiren bir sözcük veya bir yargı bildiren bir sözcük olması gerekiyor. Baktığım zaman en sevdiğim renk mavidir. Buradaki mavidir yargısı bizim cümle olmasına sağlayan bir ifadedir bu, bu şıkkın. Çünkü bizim bu cümleyi okuduğumuzda e, kişinin ne demek istediğini anladığımız bir cümledir. En sevdiğim renk mavidir. Yargı bildiriyor. Dolayısıyla burası cümledir. İkiye baktığımızda çocuklar parka gidiyor. Çocuklar parka gidiyor. Burada da gidiyor ifadesi iş, oluş, hareketten bir tanesi hareket bildiriyor, değil mi? Gitmek bir hareket bildirdiği için bu da cümledir. Çok çalıştığı için, çok çalıştığı için cümle tamamlanmamış. Cümle eksik, cümle yarım. Burada iş, oluş, hareket bildiren bir ifade ya da yargı bildiren bir ifade olmadığı için C şıkkı cümle değildir. Nasıl cümle olur? Çok çalıştığı için yorulmuş dersin, e, cümle olur. D'ye baktığımızda sonunda anladığı, anladı yaptığı hatayı kurallı bir cümle değil, devrik bir cümle. İş, oluş, hareket bildiren kelime de sonunda anladı. Buradaki anladı ifadesi bizim yüklememiz. Dolayısıyla cümledir. Cevap C şıkkı olur. Beşinci sorumuz yukarıda numaralanmış kelimelerle anlamlı ve kurallı bir cümle oluşturulduğunda son sırada hangisi yer alır? Anlamlı ve kurallı bir cümle oluşturacaksak eğer sonda yüklem olmalı. İş, oluş, hareket bildiren ya da yargı bildiren ifade olmalı. Bakıyoruz cümleyi düzenli düzgün bir şekilde kullandığımızda, kurduğumuzda herkes kendine bir hedef belirlemelidir şeklinde cümle karşımıza çıkıyor. Orada olduğu gibi. Evet, dolayısıyla son kelimemiz de belirlemelidir. İş, oluş veya hareketten bir tanesini belirten belirlemelidir. Olacak cevap D şıkkı olacak. Bakın yüklem olmazsa cümle olmuyor. Ama diğerleri olursa cümle olabiliyor. Mesela herkesi çıkar, kendine bir hedef belirlemelidir. Cümle oluyor. Kendine çıkar, herkes bir hedef belirlemelidir. Cümle oluyor. Biri çıkar, herkes kendine hedef belirlemelidir. Oluyor, değil mi? Bir hedef bir sıfat olduğu için zaten hedefle birlikte kullanılıyor. Bakın ama belirlemelidir'i çıkardığımızda cümle olmuyor. Herkes kendine bir hedef cümle olmuyor. Evet, devam ediyoruz. altı. Aşağıdakilerden hangisi beş N bir K sorularından değildir? beş N bir K sorularımız kim, ne, yani burada olduğu gibi, nerede, Ne zaman, nasıl, neden? Sorularımız bunlar. Evet, baktığımızda ne var, ne zaman var, nerede var, ne kadar beş N bir K sorularımız içerisinde yok. Cevap D şıkkı oluyor. yediye baktığımızda arkadaşlar yarın parkta maç yapalım cümlesindeki hangi kelime çıkarılırsa cümle cümle olma özelliğini kaybeder. Bakalım, arkadaşları çıkaralım. Yarın parkta maç yapalım. Oluyor. Cümle oluyor. O zaman arkadaşlar değil cevap. Yarını çıkaralım. Arkadaşlar parkta maç yapalım. Oluyor. O zaman bu da değilmiş. Yarını olmadı. Parktayı çıkaralım. Arkadaşlar yarın maç yapalım. Böyle de cümle oluyor. O zaman cevap bu da değil. O zaman ne cevap? Yapalımı çıkaralım. Arkadaşlar yarın parkta maç. Olmadı. Buradaki yapalım iş, oluş, hareketten bir tanesini bildirdiği için yüklemdir. Kurallı cümledir, yüklem sondadır. Yapalımı çıkarsak da cümle olma özelliğini kaybeder. sekiz ile devam ediyoruz. Yukarıdaki cümlenin kurallı cümle olması için numaralandırılmış kelimelerden hangilerini yer, hangileri yer değiştirmelidir? Biraz hatalı olmuş soru. Hangileri, hangilerinin yer değiştirilmelidir? Hangilerinin yer değiştirmesi gerekmektedir deseydi olurdu. Ya da hangileri yer değiştirmelidir demesi gerekiyordu. Bakalım. Kurallı bir cümle, <laughs> cümle olabilmesi için kurallı bir cümle olabilmesi için iş, oluş, hareket ya da yargı bildiren ifadenin yani yüklemin sonda olması lazım. Bu cümlede iş, oluş, hareket ya da yargı bildiren ifade hangisi ona bakalım. Ben karanlıkta korkmam yürümekten. Yürümekten değil, korkmam ifadesi değil mi? Mesela yürümekteni çıkar, ben karanlıkta korkmam cümle oluyor. Demek ki yürümekten yüklem değilmiş. Beni çıkar, karanlıkta korkmam oluyor. O yüzden yüklemimiz korkmam. Bunun sonda olması gerekiyordu kurallı olabilmesi için. O yüzden üç ile dördün yer değiştirmesi gerekiyor. Cevabımız C şıkkı oluyor. Dokuzuncu sorumuz numaralandırılmış kelimeler beş N bir K sorularından hangilerinin cevabıdır demiş. Bakalım, Ahmet pil takınca saat tıkır tıkır çalıştı. Şimdi bunları bulmak için bu soruların cevabı ile alakalı sorular var. Bunları bulabilmek için e, önce bir yüklemi bulmamız lazım. Cümlenin yüklemi olmazsa olmaz ögesi hangisi? Ahmet pil takınca saat tıkır tıkır çalıştı. Tabii ki çalıştı buradaki yüklemimiz. Ve bu soruların hepsini bu yüklemin önüne getireceğiz. Nasıl? Mesela kimin cevabı var mı? Kim çalıştı diyeceksin. Kim çalıştı? Bunun cevabı var mı? Var. Ahmet. O zaman kimin cevabı var?
Kimin cevabı var? Kim olmayan şık var mı? Var. B şıkkı var. B şıkkını eledik. D şıkkını da eledik. Çünkü kimin cevabı vardı. Evet. Ee, bakalım. N'nin cevabı var mı? Ne çalıştı? Buraya ne çalıştı diyorsun. Saat çalıştı. N'nin de cevabı var. N'nin cevabı olmayan eledik. Cevap A şıkkı çıktı. Diğeri nasıl? Nasıl çalıştı diye soruyoruz. Nasıl çalıştı? Tıkır tıkır çalıştı. Bakın burada da cevabı var. Dolayısıyla cevap A oldu. Bunların cevabı var. Diğerlerinde eksik olmuş olur. Ona baktığımızda yetenekli olduğu için çok güzel keman çalıyor cümlesinde beş N bir K sorularından hangisinin yanıtı yoktur? Dediğimiz gibi önce burada yüklemi bulacağız. İş, oluş, hareket ya da yargı bildiren kelimeyi bulacağız. Yetenekli olduğu için çok güzel keman çalıyor. Buradaki çalıyor bizim yüklememiz. Soruları bunun önüne getireceğiz. Evet, ne çalıyor? Cevabı var mı? Ne çalıyor? Keman çalıyor. Bunun cevabı var. Neden çalıyor? Yetenekli olduğu için. Bunun da cevabı var. Kim çalıyor? O yazmıyor. Nasıl çalıyor? Çok güzel. Çok güzel keman çalıyor. Bunun da cevabı var. Ama kim çalıyor'un cevabı metinde yazmıyor. on bire baktığımızda geç kaldığı için koşarak gitti cümlesinde altı çizili kelime bir N, beş N bir K sorularından hangisinin yanıtıdır? Evet, önce dediğimiz gibi acele etmeden önce bir yükleme bulacağız. Geç kaldığı için koşarak gitti. Geç kaldığı mı yüklem? Geç kaldığı için mi? Hayır. Onu çıkardığımızda koşarak gitti cümle oluyor. Hangisini çıkarırsak cümle olmuyor? Gittiği çıkarsak cümle olmuyor. Bakın geç kaldığı için koşarak cümle olmadı. O yüzden bunun önüne sorular getireceğiz. Evet. Neden gitti? Cevabı koşarak mı? Hayır. Neden gitti? Cevabı geç kaldı ama altı çizili olan koşarak. Nasıl gitti? Evet, koşarak gitti diyebiliriz. Nerede gitti? Cevabı koşarak değil. Ne zaman gitti? Cevabı koşarak değil. Nasıl gitti'nin cevabı koşarak. Evet, devam ediyoruz. on ikinci sorumuz numaralandırılmış kelimelerle anlamlı ve kurallı cümle oluşturulduğunda sıralama nasıl olur? Anlamlı ve kurallı olması için yüklemin sonda olması gerekiyor. Ee, ve anlamlı bir şekilde dizilmiş olması gerekiyor. Bunu sıraladığımızda öğrenciler tören için, tören için prova yapıyorlar olacak. Dolayısıyla öğrenciler beş, beş ile başlayacağız. Tören bir, için üç, prova iki yapıyorlar. dört. Cevabımız A şıkkı olacak.
Evet, on üçüncü sorumuz yukarıda verilen kelimelerle kurallı ve anlamlı cümle oluşturulduğunda hangi kelime dışarıda kalır demiş. Bu kelimelerden cümle oluşturduğumuzda arkadaşını görünce koşarak yanına gitti gibi bir cümle çıkıyor. Ancak gibiyi burada bir yere yerleştiremediğimiz için cevabımız D şıkkı oluyor. Son sorumuz aşağıdaki cümlelerin hangisinde ne zaman sorusunun yanıtı yoktur. Yüklemleri bulacağız. Yüklemin önüne soruyu getireceğiz. Kahvaltı ederken kapı çaldı. Burada çaldı. Yüklemin önüne ne zaman getireceğiz? Ne zaman çaldı? Kahvaltı ederken. Bunun cevabı var burada. Ne zamanın cevabı var. Evet. B'ye baktığımızda okulda basketbol oynadık. Oynadık yüklemi. Ne zaman oynadık? Cevabı yok. C'ye bakalım. Emekli olunca buradan taşındı. Olmazsa olmaz ögemiz taşındı. İş, oluş, hareket ya da yargı bildiren ifademiz taşındı. Ne zaman taşındı? Emekli olunca. Bunun da cevabı var. D'ye baktığımızda çocuklar yazın hep dışarıda olurlar. Olurlar. Yüklemimiz, iş, oluş, hareket ya da yargı bildiren ifademiz olmazsa olmaz ögemiz olurlar. Bunun önüne ne zaman diyoruz? Ne zaman dışarıda olurlar? Yazın. Burada da ne zamanın cevabı yazın. Ancak B şıkkında ne zamanın cevabı yok. Neredenin cevabı var. Okulda ne oynadık var. N'nin cevabı var. O da basketbol. O yüzden cevap Bursa oluyor. Soru çözüm videomuzun sonuna geldik. Hepinize iyi günler diliyorum.